Şu an yanımızda İYİ Parti İl Başkan Danışmanı Kerem Akyıl var. Biz ona Kerem abi diyoruz. Merhaba Kerem abi, nasılsın?
Teşekkür ederim Akif. Ee, bizim meslekte abilik kardeşlik olur. Gazetecilikte bu böyledir.
Evet, İYİ Parti salonlara sığmıyor. Bugün aday adayları kendilerini tanıttılar.
Öyle çok şükür. Evet.
yirmi civarında da aday adayı var. İYİ Parti nasıl gidiyor şu an?
Evet.
Gümbür gümbür gidiyor gözüküyor dışarıdan ama.
İYİ Parti, şöyle bir saniye geçelim.
Hı.
Ee, şu anda biliyorsun biz vaktiyle e, salonlara sığmıyorduk.
Gel abi.
Salonlara alınmıyorduk daha doğrusu.
Evet.
Bize salon kiralanmıyordu. E, fakat bugün e, salonlara sığmaz bir noktaya geldik. Bu da İYİ Parti'nin beş sene içerisinde ne kadar hızlı büyüdüğünün bir göstergesidir. Bu büyüme tabii ki halkın göstermiş olduğu teveccühle ilgili bir şey. Biz de teşkilat olarak bu teveccühe layık olmaya çalışıyoruz.
Kadın erkek dengesi de vardı. Yani bir taraf daha ağır değildi.
Evet, tabii genel başkanımızın da kadın olmasının da tabii burada önemli bir etkisi var. Zaten bu İYİ Partililikle ilgili bir şey değil. Bütün partilerde kadınların siyasete biraz daha aktif bir şekilde girmesini ben istiyorum.
Kerem abi, sen şimdi kendi televizyon çalıştı, orada çalışıyorsun. Rahat konuşamıyorsun. Burada yakalamışken sorayım.
Evet, yok, hep rahatım ben.
Sence İYİ Parti Eskişehir'de kaç milletvekili çıkartacak?
Ben bir milletvekilini çıkartmamızı kesin gözüyle görüyorum.
Banko gözüküyor.
İki için uğraşıyoruz. Benim tahminim bu yönde.
Ama Emine Başkan'ın hedefi üç.
Yani inşallah üç olur, dört de olur tabii. Ee, benim herkesin kendine göre tahmini var. Oturup da diğer bazı politikacılar işte altı tane alacağız, yedi tane alacağız derler. Ben onu sevmiyorum. Gazetecilikte de sevmemiştim.
Baraj problemi yaşayan partiler bir altıda altı hedefi koyuyor.
Öyle yapıyorlar. Ben gerçekçi olmayı daha doğru buluyorum ben. Bir milletvekilini kesin çıkartırız. İkinci milletvekili de alabileceğimiz bir şey, bir hedef.
Son soruda bu e, e, yirmi civarı aday var.
Evet.
Daha sayı artar mı? Bir iki gün daha devam edecek.
Artar. Artar. Ee, ya öyle bir rakam veremem.
Tahmini rakam alayım.
Tabii şimdi güçlü adayların olması da gelen yeni aday adaylarının da önünü biraz kesiyor. Bir tahminde bulunmam zor ama iki misli olur. kırk olur. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Görüşürüz.